Grumpy Tam hoş geldiniz. Ben Arif. Bugün sizlerle beraber Ulusal Kupa'da yarı finaldeyiz. Bakalım yarı finalde neler olacak? Bir önceki bölüm birinci tur ve çeyrek final maçlarını oynamıştık. Çok zevkli maçlar olmuştu. PC üzerinde, emülatör üzerinde oynuyorum. Bakalım online maçta rakibimiz kim olacak? Umarım yarı finalde ve finalde yani iyi bir rakip denk gelir de şey yaparız. Rakibe bakıyorum. Rakip güçlü bir rakip değil. Bu rakibi de yenmemiz lazım muhakkak.
These two sides are sure to draw a big crowd, and there's no exception today.
Manchester City. Enteresan yazılmış Manchester City. Ben dokunmayacağım. O da dokunmuyor. Gördüğünüz gibi kadro bu şekilde. Bu kadroyu da elenmemiz la... Bir dakika. Hayır dostum. Çık butonuna gamepad'den dolayı dokundu. O da oyunu durdurunca hazır kazara oyundan çıkacaktık.
So the referee gets his name underway. Both teams more than capable of winning it.
Ondan sonra elenmemiz kötü olacaktı.
Which way is it going to go?
Şimdi gamepad orada ya, hareket ediyor ya. Ondan Ronaldo.
It's Ronaldo.
Hadi ben Ronaldo pası verse çok iyiydi. Şimdi takım oyuncularımız az yoruluyor gibi hissettim. İkinci yarı 30 şeyi kullanırsak, şu finalde de kazanamazsak zarar ederiz yani.
That's good looking play.
Şimdi hadi bakalım.
Oh, determined challenge there.
Hadi bakalım bu turu atlayalım da finale bakarız. Ama finali muhakkak kazanmamız lazım. Yani yarı final bari ikinciliğe de ödül şey verse, 500 falan verse de zararımızı kurtarsa, ama kurtarmaz yani.
Souza.
Birinci olmamız lazım.
That was close. Not much in it there at all.
Offside'e yakalandı, çok güzel. Şimdi bu arada tekrar oynata değil de kaydete bastım galiba. Kubilay. Hadi bakalım. Kubilay değildi galiba ya. Koulibaly'ydi galiba.
He's headed the ball forward.
Mbappe.
And he's won And he scored!
Mbappe çok güzel be. Top nereden döndü dolaştı geldi ve Mbappe atıyor. Çok güzel. Şimdi burada bak Mbappe. Mbappe'nin önüne çok güzel geldi kafa golü. İşte bu. 1-0 öne geçtik. Dakika 16. Bakalım ne olacak. Baskımız sonuç bulmadı.
This is Verratti.
Messi orada koşuyor. Neymar. Neymar olmadı. Adam rakip takım çok güzel bir pozisyon yakaladı ama önünde kapattık sayılır.
It could be a chance here.
İçeri doğru orta, kafayı vurdurmazsak çok güzel olur.
He got a good hand behind that.
Güzel. Topu nereden çıkardık? Şimdi Özil. Özil ileri doğru kaldır. Mbappe şimdi sen de kaldır. Ronaldo.
Finds his teammate.
Ronaldo. O Ronaldo. Ronaldo niye oldu be? Arkadan adama bir dürttüler. Ronaldo kendini kaybetti.
Headed on.
Adam var ya büyük bir açık buldu derken Koulibaly kesiyor onu. Şimdi Ronaldo gelmiyor.
That's nicely played.
Ronaldo'yu bir türlü topla buluşturamıyoruz. Şimdi tekrar topu aldık.
Oh, well timed.
Yine topu kaybettik. Hızlı bir şekilde ileri havada toplarında, ben genelde hava toplarında oynadığım için o şekilde gidelim dedik ama olmadı.
Great save by Ederson.
Bu arada oyuncu değişikliği, daim oyunu durdurduğunu memnun oldum. Modric'i oyuna alalım. Takım oyuncularım cidden yorgun ya. Salah oyunu alalım. Ya Rodrigo'yu alayım ya da orada ya. Rodrigo alayım. Yapacak bir şey yok. Oyuncularım yoruluyor.
It's going to be a double substitution today.
Dinlendirmem lazım ama turnuva biter biter diye dinlendiremiyorum da. Bir sonraki maçta olmadı.
Short corner taken.
Enerji vermem lazım bunlara. Hadi bakalım, koş bakalım. Modric koşuyor. Yorgun değil, dinamik. Hadi bakalım Modric.
Well played.
Sağdan gidersin. Modric, Modric, Modric. Şimdi kaldırdık. Hadi be.
It's back with the goalkeeper.
Ben aslında şu arkadaki adamı görmek istedim. Onu göremedik.
Şimdi Messi.
He's headed the ball forward.
Messi alamadı. Ronaldo orada. Ne Ronaldo ne Messi alabildi be.
We're entering injury time.
Kafayla indir. Messi topu kaldırdı. Mbappe'ye gelmiyor. Evet, ilk yarı bu skorla bitiyor 1-0.
That's it for now. It's half-time.
Bu sefer ikinci golü bulamadık. İstatistiklerde şu anda %57 rakip takımı oynuyor ama bu maçı muhakkak kazanmamız gereken bir maç. Bakalım neler olacak.
It's 1-0. The losing team have the next 25 minutes to turn things around.
Bu arada Dünya Kupası'nda da maçlar hep penaltılara gider oldu. Sürpriz de yaşandı galiba. Fas birini elemişti. Kimi de unuttum. İspanya'yı elemişti. Bu arada enerji kullanmayı unuttum. 30 enerji basacaktım ama neyse, maç sonunda maç kazanalım da maç sonunda acı.
Sends it forward.
Acı offside o.
Oh, he's well offside.
Offside. Yani adam bizim defansta beklemiş yani. Öyle offside olmazsa garip olurdu yani. Koulibaly. Şimdi kafayla indiremedik ama Ronaldo'ya gelse var ya, deneyecektim oradan şutları.
Good distribution.
Hadi be. Geçen maçta güzel golümüz vardı. Hadi bakalım.
Confident pass.
Van Dijk. Van Dijk ya. Van Dijk. Şimdi Rodrigo. Şimdi Rodrigo.
That's good link-up play.
İleri doğru kaldır. Ronaldo'ya gelmiyor be. Oğlum Ronaldo oyundan alacağım ama ya. Yeter artık, Ronaldo top çek gelmiyor.
To defend well here. And here's a chance.
Güzel. Ronaldo'yu bir türlü topla buluşturamıyoruz ha.
Oh, defending.
Kendi oyuncularımıza çarpıyor. Hadi Ronaldo koş. Koş Ronaldo. Ronaldo koşamıyor. Ve korner attılar.
That's out for the corner kick.
Büyük bir tehlike olabilir onlar adına. Hadi bakalım. Orta geliyor.
Aim towards a penalty spot.
Van Dijk vur bakalım. Van Dijk vurdu, yine kaleci çıkardı.
Keeper's blocked that one.
Köşeye bir döndürebilsek var ya, tehlikeli anlar olabilir. Şimdi tekrar ortaya yaptık. Şimdi tekrar Van Dijk orada.
The keeper really glad that wasn't on target.
Van Dijk. Hadi be. Kıl payı kaçıyor be.
I'm not sure he'd have got to that.
Van Dijk. Van Dijk'la atamıyoruz. Virgil yazıyor. Virgül hadi. Ne virgil. Enteresan.
Short goal kick there.
Forma arkasında virgil yazıyordu da. Şimdi dakika 70. 1-0 mı bitecek bu maç?
Team swap possession again.
Şimdi kaldırdık. Ronaldo'ya bir sefer geldi.
Not going easy on the opposition today.
Mbappe indirdi.
They're hungry for more.
Mbappe de tabii Mbappe'ye gelmiyor. Şimdi Mbappe.
Not long left. Can they see out the result?
Messi çok yanlış çevirdim ya. Gamepad'i çeviremedim. Aslında Ronaldo'yu düşünüyordum orada. Adam çok güzel bir çevirme yaptı. Kendi oyuncumuzu mu yamadın? Ya ağzını kırayım ya. Oradaki topu nasıl ya alamadım ya. Tehlikeli bir an.
Whipped in with pace. Just the keeper to beat. The keeper safely clutches the ball.
Güzel, kalecinin kucağına gitti direkt ya. Var ya, garip bir şekilde maç kaybedeceğiz neredeyse.
And out for the throw-in.
Taç atışı ve bu taç atışında oyuncu değişikliği yapacağım bir. Ronaldo yorgun. Ronaldo'nun yerine Salah'ı alalım. Çalhanoğlu'nu da buraya alalım.
And the coach is changing things round.
Evet. Oyuncu değişikliğimizi yaptık.
Şimdi hadi be.
Headed on.
Mbappe'ye gelmiyor tabii.
Keeper collects that one.
Dakika 90. Umarım uzatma yoktur.
And we're into stoppage time now.
Şöyle kafayla indir. Bu geçen hadi bakalım. Yetişirsin topa. Salah, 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 işte bu be.
Just the goalkeeper to beat now. Oh, and it's in.
90 artı 3, 2-0. 2-0'lık şeyimiz, totemimizi yine yakaladık. Bu maçta cidden rakip beni zorladı biraz yani. Gol atsa tehlikeli anlar olabilirdi. Gol atamadığı için şey olmadı zaten. Maç bitiyor. Teknik direktörlerimiz bir orada bir sarıldı. Maç bitti.
Yep, no arguments there.
Maçın adamı Salah oluyor.
Great performance for the player.
Salah maça sonradan girdi. Nasıl adam oldu? Hayret bir şey. 4-3, 4-2. Enteresan bir istatistik var sahada gördüğünüz gibi. Finaldeyiz. Bakalım finalde rakibimiz kim olacak? Umarım güçlü biri çıkmaz da şu finale alayım be. Var ya şimdiye kadar belki kazanırsam ilk final galibiyetim olacak. Şimdilik üçüncülük garantiymiş. Yani o garanti, yani şu an o 50 ödül garanti. Şimdi ikincilik ödülü 120. Ancak verdiğimizi geri alırız. Ama birinci olsak bir oyuncuyla sözleşme imzalayacağız. Umarım güçlü bir rakip gelmez. Bir dakika, iptal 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 iptal. Takıma gel. Önce takımı bir dinlendirelim. Tesis indirimi diyor. 6 tane ver. Sarı kart sınırındaymış. 2 ver buna. Ronaldo'ya 1 ver. Mbappe'ye 1 ver. 2 ver buna. 7 ver. Bekler daha çok yorulmuş ha. Şunu da dinlendir. Yedeklerde yorgun olan yok. Aslında Rodrigo, Ronaldo aslında şutları bayağı, yani biraz daha geliştirsek Rodrigo oynardı yani Ronaldo yerine. Mbappe hızlı. Başka yorgun oyuncu yok ya. Bir nevi bayağı dinlendirmiş öncekine göre. Hadi bakalım final maçında rakibimiz kim olacak? Şanslı mıyız değil miyiz? Hep beraber göreceğiz. Finalde rakibimizi bekliyoruz. Rakibimiz Lukaku'lu. Oo, bir şey diyeceğim var ya, müthiş bir final. Müthiş bir final. Rakip umarım maçı terk edersin. Lukaku'lu. Oyuna yeni başlamış abi, 2 yıldızlı. Biz 5 yıldızlıyız var ya. DLS tarihinde rakip maçı terk etti.
These two favourite teams have once again drawn a huge crowd.
Rakip maçı terk etti ve saymadı. Evet, şanssız şans. Ya niye saymıyorsun oyun ya? Ya böyle bir şey olamaz ya. Bir saysa var ya 1200 aldırdık ya. Rakibimiz belli değil şu anda. Ne güzel şanslıyız derken.
They'll have strict objectives to achieve in this event game.
Dream MC.
Can they emerge victorious?
Rakip belli değil. Rakibi görebilir miyiz? Oblak, Ronaldo, bu bizim değil mi ya? Hacı yani senin var ya eşleşmene başlayayım ya.
3-0 on the 3-1-2. The low attacking midfielder will be key to the way they approach the game.
Demin ki adamı ne güzel tokatlayabilirdik var ya. Maçı terk etti diye saymadı. Ve sıkıntılı bir final.
So, referee gets his match underway.
Ronaldo.
Both teams are capable of winning it.
Ronaldo topu kaldıramadık.
Which way is it going to go?
Sıkıntılı bir maç.
Nice work.
Bakalım neler olacak. Koulibaly, Messi düşünemedik. Hapı yuttuk.
Good ball.
Hapı yuttuk. Hapı yuttuk. Şimdi Hadi bakalım Depay. Depay yamadı rakibi.
This is Depay.
Şimdi tekrar. Hadi be, gelmiyor oyuncumuza. Messi. Kardeş bizi kopyalamışlar gibi oldu ya.
Passed well.
Oy, delisi hile yaptı resmen. Resmen hile yaptı. Bize iki yıldızlı bir adam gelmişti.
Ederson picks it up.
Onu saymadı resmen. O nasıl terk edebiliyor öyle ya? Ben de anlamış değilim.
That's nicely played.
Şimdi. Hadi bakalım.
Good save by the goalkeeper.
Ederson'da kaldı top. Şimdi ileri doğru topu kaldır.
And it's Ronaldo.
Hadi bakalım. Hadi bakalım Ronaldo. Ronaldo.
Finds his teammate.
Hadi bir pasa bastım. Şimdi. Hadi be, çok gitti be. 23. dakika.
Back collect.
Heyecanlı bir maç. Cidden heyecanlanıyorum. Tabii iki takım da daha net bir pozisyona giremedi.
Headed on.
Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo da gelişini gömçürecektim belki olur diye.
Confident pass.
Şimdi Mesut Özil. Ronaldo orada.
Good distribution.
Ronaldo. Ronaldo kalecide kaldı. Bir an adam dönmesi benim şut çekmemi engelledi bir nevi. Dönmeseydi bir anda devam etseydi belki şutumu daha iyi çekebilirdim. Çünkü tam pozisyondu. Şimdi Messi.
Good ball.
Hayır, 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 hayır. Şimdi Mbappe.
It is clearer than he thought. Can he finish it?
Mbappe vurdu. Direkt dibinden dışarı gidiyor.
And the keeper really glad that wasn't on target.
Enfes bir gol kaçıyor.
Not sure he'd have got to that.
Dakika 36. Az daha sağdan olsaydı, köşeden girseydi enfes bir gol olabilirdi. Hadi bakalım Mesut.
Now it's Pogba.
Mesut'u oyundan alabiliriz aslında. Şimdi Ronaldo.
At the striker's feet.
Ver pası. Mbappe'ye geldi yani. Ronaldo'ya tekrar. Ronaldo'ya gelmiyor.
Oh, wayward pass, normally so accurate with his distribution.
Şimdi Messi. Neymar. Neymar. Kalecinin kucağına gitti be. 45 artısız bir 45 gözüküyor. Rakip oyunu terk ediyor galiba. Oo, rakip oyunu terk etti. Güzel bir maç olabilirdi. Güzel bir maç mücadele ediyorduk ama rakip oyunu terk etti. Ve DLS tarihinde yeniden şanslı olduk. Altın madalyayı kazanıyoruz. Efsane ajan aldık. Hadi neyse devam diyelim. Bir anda şans bizden yana döndü. Cidden böyle bir şey beklemiyordum. Yani garip bir şey oldu, bir şeyler oldu. Burada XP az kalmış yani. Şimdi geriye ana sayfaya dönelim. Kulübe gelelim. Neredeydi? Transferler neredeydi? Ha, transferler aşağı alınmış. Ben de diyorum nereye gitti diyorum. 1400'lük Silva varmış. Bizim 1700 altınımız olmuş gördüğünüz gibi. 80 artı bir efsanevi oyuncu diyor. Kullan diyelim. Bakalım kim geliyor? Kim geliyor? Kaleci değil iyi bari.
Kim bu? Immobile geldi. Immobile yani çok da şimdi değil. Bilmiyorum, Immobile'ye çok ihtiyacımız yok gibiydi de bilmiyorum niye gelmesi iyi olmadı. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Oyuncu serbest bıraklara gelelim. Şurada bir tane düşük oyuncumuz var. Şunu kondisyon antrenörü olarak yapalım ki sonrasında burada şey yaptığımız zaman, hatta kadroya dönelim. Bir tane yaygın antrenör varmış. Teknik, bir dakika, neymiş bu? Yaygın antrenör. Kullan diyelim. Van Dijk'a verdi. Gördüğünüz gibi. %15 tesis indirim varmış. 42 verik de şey yapabiliyormuşuz. Ondan yok zaten. Kullanmaya devam et yaygından. Hakan Çalhanoğlu'na verdi. Top kapmasına verdi. İyi olmadı bu. Bunlar bitti. Bir tane burada varmış. Veri bakalım. 98 güce verdi. 99 güç oldu Koulibaly. Koulibaly güçte fena gelişti. Başka da koç antrenörümüz kalmadı zaten. 12'ye burada verebiliyoruz ama ona kaleciye gerek yok. Yani kaleci şeyimiz yok. Bir kaleci daha alırsak kaleciyi zaten geliştirmeye devam edebiliyoruz zaten. De Gea var zaten. İkisinden biri gelişmeye devam eder. Ama bu arada sınırda da olabilir bu arada bu. Emin değilim. Şimdi Immobile bizim pek işimize yarayacak bir forvet değil açıkçası. Onu karta çevirme şansımız yok ya, kalsın bence. Duruma göre bakarız. Neyse, yavaştan bir videomuzun daha sonra gelen bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.